Yarı canını aldım. Bu ne böyle? Aynen kanka. bir K D M C yedi kafasına. Harika değil miyiz ya? otuz gün sonra ilk defa nasus oynuyorum. Yüksek elo videomuz başlasın. iki yüz yirmi dokuz K Swain'e karşı oynayacağız. beş yüz K Ahri, iki yüz otuz K Twitch. Bizim takım bu şekilde. bir milyon nasus. Şimdiden videoya like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Like'larınız sayesinde yüksek elo devam edecek. Bunun sözünü veriyorum. Hadi başlayalım. Elmas bir, elmas bir ustalık. Geçen sezon Challenger yüzde yetmiş yedi kazanma oranı. Ustalık elli bir geçen sezon Grandmaster. Elmas üç geçen sezon Master. Bizim takımda böyle abi. Geçen sezon Grandmaster bir tao. Arkadaşlar hızlıdan oyuna geçiş yaptık. otuz gün sonra nasus oynuyorum ve farklı bir başlangıç yapacağım. Gördüğünüz gibi bir tane bundan aldım. Doldurulabilir iksir aldım. Bakalım ne olacak. Bizim Caitlyn'in flash'ı bariyeri gitmiş. Bu arada Ahri de top lane olabilir. Grasp almış. Geri dönümü ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Nasus nasıl oynanır? bir ve dokuz oyun nasıl taşınır? beş yıldır nasıl dünya nasus birincisiyim hepsini anlatacağım şimdi. Girişimizi yapmadık lan. Bayağıdır da oynamıyorum. Yapayım hadi. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on, sezon on iki, sezon on dört Dünya Nasus birincisi. Bugün Swain'e karşı oynayacağız. Yaklaşmayacağım tabii ki. Lane'i bana doğru ittirmesini bekleyeceğim. Şu minyona geliyor gibi yapsam. Oha abi E'yi ne kadar iyi attı lan öyle. Ciddiyim, daha iyi atamazdı orada. on üç yetenek hızımız var. Bayağı iyi oynadı burayı. Acaba diyorum Doran kalkanıyla mı başlasaydık? Şurayı bir azaltalım. Bakın E yeteneği sayesinde mana akışı aldım. Kalıcı manamızı kazandık. Kule altına yaslanacağız. Burada büyük minyon alırken birazcık acı çekebiliriz. Kha'Zix'in yerini gördünüz. Mordemiz oldu sıfır iki. Bir anda flash atacak gibi hissediyorum ama.
An ally has been slain.
E'ye bir tane daha vereceğim arkadaşlar. Wave'i ısıttırmam lazım. Gel kanka, pırıltını çek. İlerlemeye başla. Bir tane de totem alalım. Ne olur ne olmaz. on sekiz milyon, on beş milyon. Ben şuradan gideyim, ne olur ne olmaz. Kha'Zix burada bekliyorsa ölürüz. Adam beş olacak, biz kaldık böyle. Ben atabiliyorken şuraya da bir totem atacağım. Ama senin manan niye bitmiyor ya? Gördüğünüz bu ufak ufak baitler. Gidiyormuş gibi yapıyorum. Kha'Zix gelmediği sürece sıkıntı yok. Bak tek bir minyona vuruyor wave. Böyle olunca da lane ufak ufak size doğru geliyor. beş altın. Flash'ını aldık. Twitch burada. Rünlerden yavaşlatma direnci aldım. Harbiden işe yarıyor. Ya agresif oynamaya başladı, fark ettiniz mi? Üzerine yedi level oldu.
Has been slain.
Çok saçma öldüm lan. Belki onu öldürebilir.
Enemy killing spree.
Bu arada oyunu şu yüzden kaybedecekler. Twitch top'a gank attı ya. Ahri de öldü şu an. Aa, Swain skoru almış, kötü oldu bu. Bir kule altına alacağız ama. Oo, Thresh de geliyor sanki. Viego ne yapıyorsun ya? Twitch gelebilir. Twitch'i şu an hissediyorum ama arkadaşlar. Twitch mid'de.
Ally has been slain.
Morde sıfır dört. Belki bir mana bait yaparız ha. Aranızda mana bait'ini bilmeyenler olabilir. Bak dizginsiz büyük tabi geliyor. Birazdan göstereceğim. Çok seveceksiniz. Şu an manamız yok gibi değil mi? Adam bir anda beni dive'lamak isteyebilir. Gördünüz mü?
You have slain an enemy.
Mana bait'i works every time. Teleportu varsa arkamıza atabilir. Beceri karışımız geldi. Bir tane daha E'ye verdim. yetmiş milyon altmış altı milyon arkadaşlar. Bir güzel kazanacağız bu oyunu. iki bin iki yüz altına base atıyorum. Buradan beş yetenek hızı geldi. Askerlik anıları videoları devam edecek. Her şeyin bir zamanı var. Bu videonun konusu otuz gün sonra nasıl oynadımdı. Öldüm be bro.
Ally has been slain.
Kurtçuklar gidiyor. Nasıl anladım? Mor mor işaret çıkıyor bak Swain vurunca. Dive geliyorum demez arkadaşlar.
Shut down. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Sanki öldün ya.
An ally has been slain. Killing
Plate'ler gitmeden bir tane daha gold almayı deneyeceğim. Ama yedi manamız var. Bir anda yirmi oldu nedense.
Belki kuleyi bile alabilirim. Teleportu Ahri attı ya da Twitch. Twitch atmış. Babacım niye bana böyle oynuyorsunuz ya?
Your team has destroyed a turret.
Arkadaşlar yüksek elo maçlar birazcık yavaş geçiyor. Bunun için kusura bakmayın. Bu maçın arkasına bir maç daha atacağım. Onu da izlersiniz. Bunu bitirdik. Buradan bunu aldık. Büyücü, büyücü. Bu da büyü vuruyor. İki tane de A D'leri var. Ufaktan bir büyü direnci kassak mı? Buradan bir ignite aldım. Niye Flash'ın yerine aldım? Hayalet basıp adama koşup ignite, sonra yeteneklerini yağdırıp bir güzel kazanabilirsin. Ama Flash çok bir işe yaramıyor abi. Belki çalıda bekliyorlardır. doksan dokuz milyona doksan iki milyon.
Ally has been slain. You have been slain.
Bir tane daha vuramadım. Senna'nın ultisinin geleceğini erkenden görsem bir şeyler yapardım. Ah be, şu pozisyonda Kha'Zix olmasa neler yapacaktık değil mi? Ya da önce Kha'Zix'e saldırsaydım ya da on bir level olsaydım. Çok farklı şeyler olabilirdi. Çünkü on bir levelde gördüğünüz gibi dört yüz elli can veriyor. elli beş zırh büyü direnci.
Your team has destroyed a turret.
üç yüz altınımı aldım. Yine arkasına birileri var galiba.
And slain. Enemy double kill.
Twitch geliyor. Twitch bana oynar mı acaba?
Your turret has been destroyed.
Kha'Zix yine burada, geliyorum.
Unstoppable.
Arkadaşlar E yeteneğimiz bir nerf yedi. Ben o arada askerdeydim. Zırh delmesi de yüzde elli olmuş abi. Birazcık O P değil mi sizce de? Yine buraya birileri geliyor.
Your turret has been destroyed.
Evet. Ben flash atıyorum, o flash atıyor.
You have slain an enemy.
Double kill.
Çok güzel. Büyük milyonu da kaçırmadık ve rakip takım bir anda F F attı.
A summoner has disconnected.
Arkadaşlar hasar tablosuna bakacağız. Oradan ikinci maça geçeceğiz. Çok bir hasar attığıma inanmıyorum ama yine de görelim. İlk maçı kazandım. Diamond dört olduk. İkinci maçta da gördüğünüz gibi Diamond üç olduk. İki tane honor geldi. üç iki bir, on üç bin hasar, sekiz bin altın. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. Daha eğlenceli bir maç olacak. İkinci maçta yemek yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda İllaoi, en büyük counterlarımızdan. Aynı zamanda sizler de kafanızı kullanabilirseniz onu counterlayabiliyorsunuz. Kollardan stack kasıyorsun. Ölümcül tempo ile girdim girdim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bu arada iki tane değişken kuvvet girdim. Bir manyaklık deneyeceğiz. seksen iki Adem ve ölümcül tempoyla adamın arkasına gidip level bir kesmeyi deneyeceğim. Koldan stack alsam vursun bana bir. Otomatik saldırı Q. Kemik zırhını aldım. O da minyon almayı deniyor. Vurmaya devam. Potumuzu bastık. Bir stack daha kasalım. Şöyle ölümcül tempomuz gitmese mükemmel olurdu. Bir şeyler deniyoruz ya. Oğlum sanki bir tık zararlı çıktık değil mi? Giriyorsam en başta girmem lazımdı. Şimdiden on beş siteyi kastık bile. Bırakalım minyonlar kule altına gelsin. Burada şu minyonu almayacağız. Büyük minyonu almaya çalışacağız. Çok dayak yedim ya. otuz stack dakika üç. Harikayız. Arkadaşlar ölümcül temponun bir de şöyle güzel bir yanı var. E yeteneğimiz artık rakibin zırhını yüzde elli kırıyor. Bunu güzel bir şekilde kullanırsan ölümcül tempo artı A D eşyalarıyla rakibini mahvedersin. Hatta boyun gelişi yapalım mı bir? Yüksek stack sayısı yapalım. Sojin falan alalım, oradan da damage gelsin ekstra. Mahvolmuş çekelim mesela. Otomatik saldırı Q atacaksın, ekstradan otuz damage. Bu arada tekrardan hatırlatayım, şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Sizlerden güzel bir destek bekliyorum. altı level olabilir bir anda. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı Q. Birazcık bekleyeceğiz ya. Aleti bassam. yetmiş ikide seksen bir oldu. Bu ne böyle? Ben adamı keselim diye Q atıyorum. O da Q'yu son vuruş için bekletiyor. Bu da bir E'sini bilerek yiyelim. Stack kasalım abi.
Killing spree.
Atmasını bekliyorum. Attı güzel.
Arkadaşlar mananın içinden geçiyoruz. O yüzden şunu alacağız. Bir tane bundan alacağız, ilerleyeceğiz. Kurtçukları verdik. E'si bitsin. Şu kolu keselim. Ultiyi koyacak. Hiç sıkıntı yok. Bence kötü oynamıyor arkadaşlar. Dakika sekizde yüz elli siteyiz. Birazdan girmeyi deneyeceğim. Ormancısı mı geldi acaba?
An ally has been slain.
Nedense ölümcül tempodan aynı verimi alamıyorum ya. Her şeyden stack kasabiliyorsun. Mükemmel bir şey Nasus. Bir anda gireceğiz.
You have slain an enemy.
Lan bayağı altın verdi lan. iki yüz on üç stack. iki yüz on altı dakika on. Bu arada mahvolmuşlu build'i ilk defa deniyorum. Arkadaşlar halen dört kişiyiz. Ben bir cooldown ayakkabısı alacağım. Pırıltı çekelim. Geldin, kemik zırhını aldın. Gel bir tane Q at ya. Sende can çalma var zaten, kullan bunu.
You have slain an enemy.
Gördünüz mü, mantıklı oynadığınızda sizi kimse kesemiyor. Jhin geliyor. dört kişiyle oyun kazanıyoruz, çok saçma. Dakika on üçe gireceğiz, hatta on ikideyiz. iki yüz yetmiş üç stack'imiz var. Demek ki erken dakikalarda da yüksek stack sayılarına ulaşabiliyorsun. Zor bir lane olmasına rağmen. Adam bu arada sadece can eşyası kasıyor bak. Armor ve can yani.
An enemy has been slain.
Önüne önüne yürüyeceğiz. Oha, kule vuruşlarına bakın. Ve arkadaşlar üç yüz stack olduk.
Killing spree.
Killing spree.
İlk kule bottan gitmeden ben aldım. beş yüz elli altın üzerine elli altın.
Has destroyed a turret.
Bu oyun size şunu göstermek istiyorum. Mahvolmuşu kastığımızda ve ölümcül tempo olduğunda karakterimiz nasıl damage atıyor. beş altın. Üzerime gelirse ormancısı geliyor demektir. Haydi basalım hadi. Alet erken bassaydık sihirdar büyülerimiz gitmeyecekti. Şimdi şöyle olacak bak. Rakibin zırhını buradan yüzde kırk kırıyorum değil mi? yüzde elliye kadar çıkacak zaten. Buradan yüzde on fiziksel hasar vuruyorsun her düz vuruşunda. Otomatik saldırı Q atıyorsun. iki düz vuruş sayılıyor. Üzerine rakibi yavaşlatıyorsun. W ile yavaşlattın. Sonra mahvolmuşa yavaşlattın. Sonra bir daha W atıyorsun. Kaçış imkanı kalmıyor. Minyonları tutalım. Arkadaşlar bu arada bu build'imiz tank değil. Damager bir Nasus olacak, haberiniz olsun. Sterak falan da çekeceğiz. Sırf ölümcül tempo ile etkileşimini görün diye gösteriyorum. Yoksa full armor kasardım. Karşıda beş tane A D karakter var.
Your turret has been destroyed.
Bak şimdi yavaşlatmıştık. Bir daha yavaşladı. Bir kez daha öldü.
Rampage.
iki yüz seksen bir can geliyor. Buradan da yedi yüz altın. dört yüz kırk bir stack dakika on yedi. Kuleyi de stack'li alabiliyorsunuz, haberiniz olsun, yedi yüz altın. Bu dakikada dört yüz yetmiş bir stack çok iyi.
Enemy has been slain.
Arkadaşlar neredeyse beş yüz stack'iz. Dakika on sekiz. Base'ini attım, üçlü kuvvetini aldım. Bir A D daha çek, ilerle. Bu sefer bot lane'e ineceğiz. Oradan yedi yüz altın alacağım. Yoldayken de mavi güçlendirmeyi alırız. Birazcık daha yetenek hızı gelir. Ve şu an E yeteneğimiz yüz elli zırhı kırıyor. Düşünsene rakibin zırhının yarısı yok şu an. O yüzden E'yi doğru kullanmayı da göstereceğim. Hemen E'ye atmayın arkadaşlar. Çok saçma oluyor. Adam sizle savaşmaya devam ediyorsa ya da son vuruşu yapmak için E Q yapın. Hasarınızı tahmin edemesin, bir anda ölsün. beş yüz altmış yedi stack. Harbiden nasıl özlenmiş.
Your turret has been destroyed.
Yemek yiyenlere afiyet olsun, gördüm sizi yine. Bugün burger gömen var mı acaba? Mesela E'ye attım, elli beş zırha düştü. Normalde de yüz on, yüz dokuzmuş. Koyduk kafasına. Oğlum ısınan kule çok vuruyor ha. Yarı canını aldım.
Unstoppable.
Bu ne böyle? Kai'Sa'ymış lan. Aa, bizden sandım ben onu. Ben flash atıyorum, o da atıyor.
Arkadaşlar salacağız, bota gideceğiz. Dördüncü eşya şunu alabilirseniz var ya, damage'iniz inanılmaz artıyor. Buradan en azından size bir seksen doksan A D geliyor. beş level bir Lili ya. Adam benim bedduamı çok güzel aldı ya. Oyun başındaki skoru aldı ya. Hmm, çıkan ejdere bakın. Buradan birazcık daha yetenek hızlı. Herkes sub lane'de zaten, bottan ilerleyelim. Bak burada şunu öğretmek isterim. Tüm minyonları stack'le almayın arkadaşlar. Düz duruşla da alabilirsiniz. Bazen tempoyu yakalayıp kuleleri indirmen gerekiyor. Bak şu anda da öyle bir pozisyondayız.
Your team has destroyed a turret.
yüz elliden yedi yüz altınımı aldım. Ölümcül tempoyla başka hangi şampiyonlar gelsin yoruma yazın. İsteklerinizi değerlendireceğim, çekeceğim. yedi yüz stack dakika yirmi iki.
Your team has destroyed a turret.
Onu yapmayaydın ya bana Pyke.
Dominating. Your team has destroyed a turret.
Arkadaşlar ilk ölümümüzü yaşadık. Geldim bunu çektin. iki yüz doksan üç A D. Bak bir de şunu yapacağız abi. Bak bunu alacağım. Sonrasında bunu ya da şunu alacağız. Hangisini alalım? otuz beş, otuz beş, yirmi beş. Aa, bu daha çok veriyor lan. yüzde otuz beş zırh delmeyi de buradan alıp bir güzel kazandıracağız. Hadi videonun introsunu da yapayım şöyle. Arkadaşlar şu anda yedi yüz elli stack'imiz var. Ölümcül tempo ile girdim. E yeteneğimiz rakibin zırhını yüzde elli kırıyor. Dominik alacağım, yüzde otuz beş zırh kıracağız. Bunun sayesinde her düz vuruşumuz yüzde on fazladan vuracak. Vurduğumuz tek yiyecek. Mükemmel nasus build'i karşınızda.
Your turret has been destroyed.
Viego'ya acımayacağım bu sefer. Şöyle base atıyor gibi yapalım. Aynen kanka. bir K D M C yedi kafasına. Harika değil miyiz ya?
Your team has destroyed an inhibitor.
Kai'Sa döşemese bize şununla birlikte güzel olurdu. Şu Ignite de bizi bitirdi ya. Arkadaşlar Dominik'i de bitirdim. Geldim. Bir E atalım, zırhını kırdık. elli bire düştü. Bonk. Kaç zırhım var kardeşim? yüz yetmiş altı.
Your team has destroyed a turret.
Can çalıyoruz. Yönüme geçse keşke.
Has destroyed a turret.
Oğlum fight'ı biz başlattık. Adamların ultisini biz aldık. Bizimkiler topladı. Bitirme bro yazdım ama rakip takım F F attı. Arkadaşlar ölümcül tempolu Nasus böyleydi. otuz gün sonra Nasus oynadım videosunun sonuna geldik. Like'ını atmayı unutma. Abone ol, yorum bırak. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Nasus Restart'ı kazandık. on üç bir, on beş bin üç yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. on üç skor, on tane asist olan Smolder bile geçtik. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz dokuz binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Ben bir de şuna bakacağım. Kuleleri toplam hasarda on dört bin altı yüze yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. dört kişiyle bir güzel oyun kazandık abi. iki tane de honor gelmiş, takımda da sadece S R T'yi biz almışız. Ben ufaktan kaçıyorum. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle Instagram'a bekliyorum. Lütfen gelin artık. Çok fazla mesaj geliyor. Çoğu zaman yetişemiyorum. Ufaktan da kaçıyorum. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.